Rüyada köprü görmek, hayattaki geçişler, değişimler, karar alma süreçleri ve bilinçsel dönüşümlerle ilişkilidir. Köprü iki farklı noktayı birbirine bağlayan bir yapı olduğu için rüyalarda da genellikle eski ile yeni, bilinç ile bilinçaltı, dünyevi yaşam ile ruhsal yolculuk arasındaki bağlantıyı simgeler. Bu rüyanın yorumunda köprünün durumu ve rüya sahibinin köprüyle nasıl bir etkileşimde bulunduğu büyük önem taşır. Köprü sağlam mı, kırık mı? Geçmek kolay mı, zor mu? Köprüden düşmek veya köprünün yıkılması ne anlama gelir? Tüm bu detaylar rüyanın derin anlamını ortaya çıkarır. Sağlam ve güvenli bir köprüden geçmek. Sağlam bir köprü görmek veya güvenle geçmek, hayatta emin adımlarla ilerlemek, bilinçli ve doğru kararlar almak, kariyer veya özel hayatta yeni bir döneme geçiş yapmak anlamına gelir. Bu rüya, rüya sahibinin önünde büyük fırsatlar olduğunu ve bu fırsatları değerlendirerek başarılı bir geleceğe adım atacağını gösterebilir. Kırık veya yıkık bir köprü görmek. Eğer rüya sahibi kırılmış veya yıkılmak üzere olan bir köprü görüyorsa, bu hayatında yaşanacak bir belirsizliğe veya zor bir sürece işaret eder. Bu rüya, kişinin önündeki engelleri aşması gerektiğini veya doğru kararlar almazsa bazı fırsatları kaçırabileceğini gösterebilir. Köprüyü geçememek veya korkmak. Bir köprünün ortasında kalmak veya geçmeye cesaret edememek, hayatta kararsızlık yaşamak ve bir konuda kesin bir karar verememek anlamına gelir. Rüya sahibi, bilinçaltında büyük bir değişimle karşı karşıya olduğunu ancak bu değişimi gerçekleştirme konusunda çekinceleri olduğunu hissediyor olabilir. Köprüden düşmek. Rüyada. Köprüden düşmek, hayatta alınan yanlış kararlar, planların bozulması veya beklenmedik bir olayın kişinin dengesini sarsmasıyla ilişkilidir. Eğer rüya sahibi köprüden düşerken korku hissediyorsa, bu onun kendi güvensizlikleriyle yüzleşmesi gerektiğini gösterir. Ancak düşmesine rağmen zarar görmüyorsa, bu zorluklarla mücadele ederek daha güçlü bir hale geleceğine işaret edebilir. Uzun ve sonsuz gibi görünen bir köprüden geçmek. Eğer rüya sahibi uzun bir köprüden geçiyorsa ve sonu görünmüyorsa, bu sabır gerektiren bir sürecin içinde olduğunu, ancak sonunda başarıya ulaşacağını gösterir. Bu tür rüyalar, özellikle iş, kariyer, eğitim veya ruhsal gelişim yolculuğunda olan kişiler için önemli bir mesaj taşıyabilir. Köprüden geçerken suya bakmak. Köprüden geçerken aşağıdaki suyu görmek, duygusal durumları ve bilinçaltındaki mesajları fark etmeyi temsil eder. Su berraksa, rüya sahibi kendi iç dünyasına dair net bir farkındalığa ulaşmış olabilir. Eğer su bulanıksa, bu duygusal karmaşa ve belirsizlik yaşandığını gösterir. Psikolojik yorum.
Geçiş süreci ve dönüşüm. Köprü görmek, genellikle kişinin hayatındaki önemli bir değişime hazırlandığını ve bu sürecin bilinçaltına yansıdığını gösterir. Kararsızlık ve belirsizlik. Köprüden geçmekte zorlanmak veya tereddüt etmek, hayatta alınması gereken önemli bir kararın ertelendiğini veya kişi için zorlayıcı olduğunu simgeler. İçsel büyüme ve ruhsal yolculuk. Köprü, bazen de kişinin kendini geliştirme, ruhsal olarak olgunlaşma ve eski alışkanlıklarından sıyrılma sürecinde olduğunu gösterir. İslami ve tasavvufi perspektif. İslam alimlerine göre rüyada köprü görmek, hayatta yeni bir döneme girmek, maddi veya manevi açıdan önemli bir değişim yaşamak ve bir sınavdan geçmek ile ilişkilidir. Köprüden rahatça geçmek, rüya sahibinin başarılı bir şekilde hayatındaki engelleri aşacağını ve yeni bir aşamaya geçeceğini gösterir. Tasavvufta köprü, dünya ile ahiret arasındaki bağlantıyı temsil eder. Eğer rüya sahibi köprüden başarılı bir şekilde geçiyorsa, bu onun manevi olarak olgunlaştığını ve hayatta doğru yolda ilerlediğini simgeler. Siz de rüyanızı yorumlarda paylaşın. Kanala abone olmayı ve yeni rüya tabirleri için bildirimleri açmayı unutmayın.